Herkese merhaba. Bu video serimizde üniversitemiz öğrencilerinden fakültelerini tanıtmalarını istedik. 19 fakültemizden 19 öğrencimiz kendi bakış açılarıyla üniversite yaşamlarına sizi de konuk ediyor. Bugün Doğukan'la Uygulamalı Bilimler Fakültemizdeyiz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün hep beraber Uygulamalı Bilimler Fakültesini gezeceğiz. Bugün sınav haftası olduğu için pek bir arkadaş kalmamış. Ama şimdi dışarıda kimi yakalarsak artık onunla konuşacağız. Hatta şunu gösterebilirim. Sınav sonrası semaver yapan arkadaşlarımız gayet keyifli bir şekilde. Stajları yeni açıklandı. Burada da oturup muhabbet eden arkadaşlarımız. Birazdan geleceğim buraya. Burada da topluluk başkanımız var.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sen de şöyle gel de kamerayı alayım ikinizi de. Evet, topluluğun faaliyetleri nelerdir? Bir aday öğrenci buraya gelmek istediği zaman neleri düşünsün?
İftar yemeği düzenledi. Karaahmetli Tabiat Parkı'na gidip ağaçlar dikildi, piknikler yapıldı. Okulumuzun Elmadağ Örsem tesisine gidip güzel bir gün geçirdik. Kayaklı, yine mangallı, karaokeli. Topluluğumuzun amacı dönem farkı olmadan bütün arkadaşların beraber birbirini tanıyarak güzel işler başarması ve bütün üyelerini de, şu an 200 adet üyemiz var, bütün üyelerini de aktif olarak sürecin içerisinde bulundurması. Şimdilik güzel gidiyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımızla seneye muhtemelen topluluğumuzla beraber biz karşılayacağız. Umarım beraber oluruz. Şimdiden hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Şöyle manzaramızı göstereyim. Şu arkadaşların yanına da gidelim. Evet arkadaşlar merhaba. Hemen küçük bir hislerinizi alabilir miyiz? Neden bu bölüm? Nasıl hissediyorsunuz? Neden Uygulamalı Bilimler Fakültesi?
Neden Uygulamalı Bilimler Fakültesi? Çünkü iş alanı oldukça geniş. Aynı zamanda kendi sektörümde çalışma olanağım var. Kendi işimi kurma olanağım var. Devlette de çokça kadrolu yerimiz var. O yüzden kendimi buraya ait hissediyorum. Seviyorum.
Çok güzel bir cevaptı. Evet, sizin de fikirlerinizi alabilir miyiz?
Benimkisi tamamen ortamsal. Yani zevkli bir ortamı var. Semaverde çay, işte tavlası, masa tenisi, langırtı vesairesi. Aynı zamanda gerçekten iş imkanları mükemmel seviyede. Hani aranan kişileriz. Buradan çıkınca aranan kişiler olacağız. Onun için tercih ettim. Memnunum da fazlasıyla.
Şimdi biz bugün fakülteyi boş gördük. Sen dedin ki aslında ortamı için geldim.
Evet.
Normalde nasıl oluyor buralar?
Normalde oturacak yer bulamayacak seviyeye gelebiliyorsunuz. Şu an sınavsız bir döneme denk geldik. Dersler de yok.
Evet.
O yüzden boş. Normal bir zamanda gerçekten kalabalık bir ortam. Güzel yani, hoş.
Evet, bunu da küçük bir not olarak düşmüş olalım o zaman. Şu arkadaşlar da tavla oynuyor ama onları da bir rahatsız edelim.
Bana da Beşiktaş geldi.
Evet. Neslihan Hanım.
Merhaba.
Alalım hislerinizi.
Burada olmaktan çok mutluyum.
Teşekkürler. <laughs> Alkış. Beren Bey'e gelelim. Beren Bey, neden geldiniz bu bölüme?
Tabii.
Yani ben zorladığım için mi geldiniz?
Siz çağırdınız.
Evet.
Tercihimize yazdık. Yani Harun hocamızın da videolarını izledik. Tabii bölümün ne kadar önünün açık olduğunu gördük. Türkiye'de yeni yeni gelişmekte olan bir alan gayrimenkul geliştirme yönetimi. Önü açık, iş imkanı fazla. Sevdim de bölümü. Yani gayrimenkul ile ilgili daha önce bilgim yoktu. Beğendim. Zaten mezun olma aşamasındayız yani. Memnunuz. Güzel. Tavsiye ederim herkese.
Teşekkürler fikirleriniz için.
İlgisi olana, evet.
Dediği gibi Beren'in, biz hepimiz şu an 4. sınıfız. Niye geldiğimi ben de kendim açıklayayım. Şu an 4. sınıf öğrencisiyim. Adım Doğukan. Bölüm disiplinler arası bir bölüm. Ben lisede hep ne olabilirim, ne olabilirim diye düşünüyordum. Aklıma birden fazla meslek dalı gelmişti ama hepsinden sıkılacağımı düşünüyordum açıkçası. Sonra dekanımız, onu da yakalayabilirsek onunla da video çekeceğiz. Onun videolarına denk geldik ve derslere baktığımız zaman şunu gördük. Mimarlıktan, mühendislikten, jeoloji mühendisliğinden, harita mühendisliğinden bir sürü meslek dalından, hukuk da dahil buna ki hukukun çoğu dersini de alıyoruz. İşletme, finans, matematiği gibi dersleri alıyoruz. Sayısal odaklı derslerimiz de var. Yani tam bir eşit ağırlık bölümü ve hiçbir zaman sıkılmayacağınız bir bölüm. Ben açıkçası bu yüzden seçtim. Aynı zamanda kendi iş imkanınızı kurma olanaklarınız var. Gayrimenkul ülkemizde geç kalınmış bunun eğitimi konusunda. İngiltere'de ve diğer ülkelerde 1800'lerin sonunda 1900'lerin başında başlamış. Fakat bizde daha yüksek lisansımız 2007'de kuruldu. Lisansımız da 2016'da kuruldu. Ve dediğim gibi yeni bir bölüm. Bu yüzden bunun da avantajını kullanmak istedim. Toparlamak gerekirse çok interdisipliner ve kendi işimi kurabileceğim için ve hiçbir zaman bunun sonu gelmediği için ve Türkiye'de de geliştirme imkanı çok fazla olduğu için ben bu sebepten dolayı seçtim.
Dolayısıyla bizim için esas olanlar bu. Şimdi bir yaşamın bir maliyeti
Hocam iyi dersler. Küçük bir sorum vardı.
Buyurun.
Hemen şöyle geleyim hocam. Hocam tanıtım videosu çekiyoruz. Yeni aday arkadaşlara neden Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nin sorusuna cevabını verebilir misiniz?
Buna harika bir cevabım var. Neden Uygulamalı Bilimler Fakültesi? Bir defa Ankara Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi yeni bir fakülte ve yeni meslekler, yeni disiplinler odaklanıyor. Gayrimenkul gelişim yönetimi gibi, aktüerya bilimleri gibi, lojistik yönetimi gibi yepyeni alanlar belki önümüzdeki zaman diliminde daha yeni disiplinler arası mesleklere yönelecek. Gençlere ise tavsiyem şudur. Mümkün olduğunca disiplinler arası yeni iş alanlarına odaklansınlar, yeni bölümlere, istihdam potansiyeli yüksek olan bölümlere odaklansınlar. Eğer Ankara Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi'ni seçerlerse mezun olmadan işlerine hazır olabileceklerini, dünyanın her tarafında iş bulabileceklerini görecekler. Akredite olmuş programlarıyla sadece Türkiye'de değil, başka ülkelerde iş bulabilecek, lisansüstü eğitime devam edebilecekler. Gerçekten yaşamak için, çalışmak için, eğitim görmek için Uygulamalı Bilimler Fakültesi diyorum. Buyurun gençler, bizimle birlikte olunuz.
Çok teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Hocam sizden özellikle gayrimenkul geliştirme ve yönetim bölümü öğrencilerine sunulan staj ve burs olanaklarından bahsetmenizi rica edebilir miyiz?
Tabii ki. Gayrimenkul Geliştirme Yönetimi bölümü öğrenciler için aslında fakültede de böyle olanaklar var ama özellikle Gayrimenkul Geliştirme Yönetimi bölümü kendi içinde tamamen gönüllülüğe bağlı olarak hocaları tarafından bir burs komisyonu oluşturuldu ve öğrencilerimize burs sağlıyor. Karşılıksız bir burs. Bu burs kendi içinde alt başlıkları oluşuyor. Bir tanesi başarı bursu. Bizim bölümümüze dereceyle giren, ilk tercihlerinde bizi yazan öğrencilerimize özellikle verdiğimiz bir burs. İkincisi Şehit Gazi Yakınlarına verdiğimiz bir burs. Üçüncüsü yeni rahmetli olan bir öğrencimiz adına oluşturduğumuz bir burs var ki orada tamamen başarı koşulu ya da şehit gazi yakınlığı değil, gerçekten ihtiyacı olan bir öğrencimize vereceğimiz bir burs olacak. Ama ayrıca bunun dışında da öğrenci dönem ortasında eğer başarılı bir hale geldiyse tekrar burs olanaklarından yararlanmak için başvurabiliyor. Bir de staj olanaklarımız var. Bu konuda çok iddialıyız. Birçok üniversitede, birçok bölümde olmadığını düşündüğümüz bir uygulama. Öğrencilerimize ikinci ve üçüncü sınıfın sonunda staj olanakları sağlanıyor. Birçok protokol yaptığımız kurum var. O kurumlara başarılı olan öğrencilerimiz için kontenjan aldık ve not ortalaması belli bir oranın üzerinde olan öğrencileri biz yönlendiriyoruz. Bir stajını kamuda, bir stajını özelde yapmalarını destekliyoruz. Ve bir fiilde o staj zamanı takip ediyoruz. Bu staj için yerde seçtiğimiz yerlerin ağırlığının mezun olduklarında kendilerini istihdam edecek yerler olmasına da ayrıca özen gösteriyoruz. Başka olanaklarımız da var. Önemli, etkin çalışan bir gayrimenkul geliştirme yönetimi bölümü öğrenci topluluğu var. Onlar sosyal anlamda öğrencilerimize birçok olanak sunuyorlar. O topluluğa üye olurlarsa da bölümün, fakültenin birçok sosyal olanaklarından daha kolay şekilde yararlanıyorlar. İlk aklıma gelenler bunlar işin açıkçası.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Daha deminden de yanımdan bir arkadaşlar geçti. Onlarla da birkaç muhabbet edelim. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Tanıtım filmi çekiyoruz. Sizle de birkaç muhabbet etmek istedim. Şöyle mikrofonu uzatayım. Siz de hislerinizi bahsedin.
Ortada tutayım.
Nasıl bu fakültede okumak, imkanlar?
Güzel aslında imkanlarımız. Fakültemiz de güzel. Kontenjana göre bayağı bir metrekare <laughs> düşüyor bize diye düşünüyorum. Sizler de.
Yani tam finalden sonra sormanız biraz.
Evet, videoda da ondan bahsettim zaten.
<laughs>
Herkes sınavdan çıktı, yorgun şu an.
Evet. Normalde daha eğlenceli bir <laughs> grubuz fakülte öğrencileriyiz.
Hocalarımız sağ olsun <laughs> bizi çok düşündükleri için çok çalışmamızı istiyorlar. O yüzden <laughs> öyle zor sorular.
Öyle diyelim. <laughs>
<laughs>
Ama bence fakültenin en büyük avantajı diğer fakültelere göre biz hani belki zorlanıyoruz okurken ama okul bittikten sonra iş bulma açısından, yani iş imkanı açısından fakültenin en büyük avantajlarından biri bu bence. Çünkü şu an birçok üniversitede okuyoruz ama hani çok fazla işsiz kalma durumu ve bir mezun olduktan sonra iş alanı çok kısıtlı ama bizim bölümde iş alanı açısından bence çok fazla fayda sağladıklarını düşünüyorum. Hocaların da bölümün de.
Bu kadar. Bence en büyük avantajlarımızdan biri iş alanımızın bize çok kolaylık sağlaması yani.
Şöyle bir faydası da var aslında. Ki bölüm içinde de bölüm seçebiliyoruz tıp gibi. Tesis yönetimi olsun, değerleme olsun, geliştirme olsun, yönetim olsun. Bu bizim için bence daha da avantajlı olabiliyor. Bölümü kazandıktan sonra siz de kendi alanlarınızı seçebilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela bizim ikinci sınıftan sonra daha birinci sınıfta düşüncem geliştirmeyken şu an tesis yönetimine kaydı. Bu da güzel aslında, yani tıp öğrencileri gibi seçme hakkımız oluyor. Ve ben pişman değilim bölümümden açıkçası.
Ben de değilim.
Bir eğitim bölümü <laughs> daha kötü.
En güzel yanı aslında hocalarımızla, özellikle dekan gibi hani diğer bölümlerde erişilmesi çok zor olan bir kişi.
Evet.
Yani yüz yüze çok rahat görüşebiliyoruz. Her derdimize koşuyor sağ olsun. Bu bence en büyük artısı.
Evet, hocalarla öğrenci arasındaki iletişim de çok kuvvetli ve ulaşılabilir aslında. Öğrenciler arasında topluluk olarak da çok fazla aktivite yapıyoruz. Gerek işte fidan dikme ya da okul içindeki kermeslerimiz olsun. Aslında hem eğlenceli hem de bilgi dolu <laughs> bir fakültemiz var diye düşünüyorum. Umarım sizler de gelirsiniz ve tercih edersiniz. Burada birlikte oluruz.
Fakültede yabancı arkadaşlar da mevcut. Hatta bir tanesini bugün yakaladık. Onunla da küçük şöyle bir röportaj yapalım. Alo, merhaba.
Merhaba.
Şöyle küçük bir bölüm hakkındaki düşüncelerini alabilir miyiz? Nereden geldin? Buraya gelişteki süreç nasıldı?
Güney Sudan geldim. Benim adım Alev. Bu bölüm iyi bir bölüm. Öğrenciler çok kibarlar. Komikler. Yani hayat da iyi gidiyor şu an.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Nasıl?
Küçük bir kütüphanemiz var. Bunlardan en son genel olarak bahsedeceğim ben. Oradaki ders çalışan arkadaşlar varsa onları da yakalayalım. Burada da ders çalışan arkadaşlarımız var.
Merhaba.
Kolay gelsin, rahatsız ettim ama.
Teşekkürler.
Hangi ders çalışıyorsunuz?
Kentsel alan uzmanıyız. Vize ödevi için parselasyon çalışmamızı yapıyoruz bugün.
Hı hı.
Arkadaşlarıma yardımcı oluyorum.
Sen daha iyi biliyorsun anlaşılan o zaman.
Tabii.
Süreç nasıl ilerliyor peki?
Yorucu.
Yorucu.
Biraz yorucu.
<laughs> Yorucu. Evet. Herkesten aldığımız geri dönüş bu şekilde. Şu arkadaş da pek videoya çıkmak istemediği için onu da özel olarak çekiyorum.
Ben de aynı işlere devam.
Bu arkadaşlarla da konuştuk. Genel olarak <laughs> öğrencilerden geri dönüş bölümün zor olduğu üzerine. Ama tabii getirisi var, götürüsü var. Uzun süre çalışıyoruz. Çok fazla çalıştığımızı düşünüyoruz. Ama arkadaşlarımıza da sorduğumuz zaman herkes bir meslek sahibi olabileceğini, kendi işinin sahibi olabileceğini düşünüyor. Ve çalışmalarının boşa gitmediğini bilmek çok güzel bir şey açıkçası. Bahsedilmişti, ondan biraz daha konuşmam gerekir.
Biz 3. 4. sınıfta Gayrimenkul Geliştirme Yönetimi bölümü öğrencileri olarak bir bölümümüz daha var, aktüerya bilimleri diye. Gayrimenkul Geliştirme Yönetimi bölümü öğrencileri olarak 4. sınıfta bir ek olarak bir bölüm seçimi yapıyoruz. Örnek olarak tesis yönetimimiz var, proje geliştirme kısmımız var ve gayrimenkul değerleme kısmımız var. Arkadaşlar yeteneklerine göre, ikinci, üçüncü sınıfın sonunda yaptıkları stajlara göre bu konuda bir karar veriyorlar ve denildiği gibi fikirleri birinci sınıfta değerleme olabilen arkadaşlar dördüncü sınıfta proje geliştirme alabiliyor. Bölümümüz bu arada uluslararası akreditesi olan bir bölüm. Hem yüksek lisansı hem lisansıyla 181 ülkede. IVCS Uluslararası Değerleme Standartları Konseyi, Uluslararası Üniversite İşletme Okullarını Geliştirme Derneği, Uluslararası Tesis Yönetim Derneği ve en önemlisi RICS akreditasyonumuz var. O da Lisanslı Değerleme Uzmanları Kraliyet Kurumu'nun verdiği bir akreditasyon. Bu akreditasyonlar birleştiği zaman 181 ülkede çalışabiliyorsunuz sadece lisans diplomanızla. Derslerden biraz ayrı olarak konuşmak gerekirse kermeslerimiz, etkinliklerimiz, gezilerimiz çok fazla oluyor. Arkadaşlar da bahsetti zaten. Ve uygulamalı derslerimiz açıkçası çok güzel. Bir parselasyon yapacağımız zaman, bir kadastro çalışması yapacağımız zaman direkt arkamda görünen bahçeyi kullanabiliyoruz. Ve proje geliştirme üzerine, değerleme üzerine en yakın ödevlerimiz 4. sınıf olarak değerleme bir ödevimiz vardı. Sahaya çıkıp direkt değerleme çalışması yapıyoruz. Proje geliştirmede varlık analizi adında bir dersimiz var. 10 tane hocamızın, 10-15 tane hocamızın girdiği, her derse farklı bir hocanın girdiği, sektörün içinden gelen insanların olduğu bir ders. Ve orada proje geliştiriyoruz. Sahada görüyoruz proje geliştirmenin nasıl olduğunu. Aynı zamanda okulun yaptığı sektör seminerleri var her cuma olan. Buraya da sektörün içinden kamu, özel olsun bilgili insanlar gelip konuşuyor, bizi bilgilendiriyorlar. En güncel etkinliğimiz olarak 23-24 Mayıs'ta bir kariyer günleri etkinliğimiz yapıldı. Burada mesela varlık analizinde yaptığımız proje geliştirmeleri posterlerine asıp sektörden bilgili insanlara gösterdik. Onlar konuşmalar yaptı, standlarını açtılar. Bir işbirliği potansiyelleri konuşuldu. Ve unutmadan IREC yarışması vardı. Ocak ayında katıldığımız uluslararası bir yarışma. Burada bizim fakültemizden lisans ve yüksek lisans öğrencileri olarak toplamda 15-18 kişi arasında bir katılımcı oldu. Bu uluslararası yarışmada konsepti bir merkez seçmekti şirket için bir senaryo üzerinden. Ve biz bu yarışmada Rus ekip arkadaşlarımızla birlikte proje geliştirdik. Bize olan avantajı neydi? Biz de proje geliştirmeci olarak katıldık, değerli geliştirme uzmanları olarak katıldık. Rusya'dan da mimar arkadaşlar yoğunluktaydı. Bunlarla bir fikir alışverişi yapıp ortaya bir proje çıkartmak, uluslararası bir proje olması bu projenin Bize gayet tecrübe kattı aslında. Yani şu an 4. sınıf öğrencisi olarak net bir şekilde söyleyebilirim ki tabii tecrübe eksikliklerim vardır muhakkak. Şu an net bir şekilde proje geliştirmeyi yapabilirim. Veya değerleme yapabilirim. Bunları çok güzel bir şekilde öğreniyoruz. Son kapanışı yapmak gerekirse hocalarımızın bize bu konudaki destekleri muazzam. Her zaman ulaşabiliyoruz. Bir sorunumuz olduğu zaman, bir problemimiz olduğu zaman veya bir yerde staj istediğimiz zaman ek olarak bizim hocalarımızın bir anlaşma yapmadıysa orayla bunu çözmeye çalışıyorlar. Uluslararası anlamda da stajlarımız mevcut. Bu konuda da bazı standartlar var. Genel olarak bu fakültede okumaktan sizin de gördüğünüz üzere herkes memnun ve kimseye de şey demedik. <laughs> Onu da net söyleyeyim. Hani güzel şeyler söyleyin, güzel şeyler anlatın demedik. Bazı arkadaşlar dertlerinden de bahsetti sanırım fakültenin zor olması ile ilgili. Aday arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Seçim zamanında da, seçim süresi geldiğinde de fakültemize ulaşırlarsa çok rahat bir şekilde yardımcı olabiliriz. Görüşmek üzere.